Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Tarık'la beraber e, hayalet sesleri var evimizde. O yüzden biz de videoyu aldık arkadaşlar.
Evet.
Beni hatırladınız Kıymet Çelik'ten ve Mustafa Çelik'ten.
Bir, dur. Arkadaşlar biz çok korkuyoruz bakmaya.
Evet. Size göstereyim. Bakın karanlık bir oda var şurada. Bak orada birisi yatıyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Dördü. Bak.
Arkadaşlar kötü.
Arkadaşlar evet çok kötü. Bizi yerse çok korkuyoruz. Kafamızı keserse.
En çok da Momo arkadaşlar. Bu hayaletin ismi Momo. Biz de biz de ilk defa Momo duyuyoruz. Evimizde hiçbir şey yoktu ama bir baktık sesler geliyor. Değil mi Tarık?
Evet.
Tarık da arkadaşlar korkudan gülüyor. Şimdi bakın arkadaşlar şurada oyuncaklarımız var. Gelin bakın bir daha bakıyoruz. Ah, ah ne oluyor lan? Ne oluyor? Ah, ah, ah.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Başım.
Oğlum, oğlum, oğlum ne oluyor?
Dur Tarık dur, iyi misin? Arkadaşlar kamera sallandı. Şöyle diye bir sallantı oldu. Ben de bilmiyorum. Gördüyseniz yorumlara ah.
Arkamda.
Gördüyseniz
Arkadaşlar gördüğünüz gibi korktum.
arkadaşlar gö gördüyseniz yorumlara gördük yazın. Bu video bin, bin kişi izleyecek bu videoyu.
Evet.
Bin kişi değil de bu herkes izleyecek bu videoyu arkadaşlar.
Evet. Kuşu dur. Kuşumda bir şey değil. Arkadaşlar evet.
Kuşumuz. Arkadaşlar dinozor var. Ne oluyor lan? Bu kim? Arkadaşlar orada bir dinozor vardı. Çok kötüydü. Arkadaşım mısın? Ben evet bu bizim arkadaşımız arkadaşlar.
Evet bizim arkadaşımız o. Evet.
Merhaba ben Çilek. Çilek.
Hayır Şirek değil. Senin ismin T-Rex.
Çilek.
T-Rex, T-Rex.
T-Rex. T-Rex. T-Rex arkadaşlar.
Sana bir vurayım. Şak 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 şak.
Bu Tarık arkadaşımız o bizim.
Şak şak. Şak şak.
Oha arkadaşımız arkadaşlar.
Şak şak.
Bakın çok güzel tatlı bir arkadaş. Tarık da şurada arkadaşlar. Bakın geldi.
Bana göster kamerayı.
Arkadaşlar.
Kamerayı bana göster.
Arkadaşlar Tarık dövüş biliyor. Dövüş biliyor arkadaşlar. Hayalet. Ah, ah.
Oh oh.
Ne oluyor lan Tarık? Ah.
Arkadaşlar böyle video sallandı değil mi?
Evet birazcık sallantı oldu arkadaşlar. Şş, Allah düşüyor. Düştüm arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlara konu göstereceğim var. Bakın bizim osurkumuz bu.
Arkadaşlar bu arada bizim evimiz, evimizden sesler geliyor.
Evet. Evet.
Tarık'ın evi arkadaşlar. Tarık'a misafirliğe geldim.
Dur bir şey söyleyeceğim. E, Esen bizim arkadaşımız arkadaşlar.
Evet. Muhammed Hasan ismim. Kıymet Çelik'ten, Mustafa Çelik'ten beni hatırladınız.
Benim, benim de ismim Tarık Emir. Oy.
Yeni YouTuber'cı arkadaşlar. Bundan sonra ben bunun evine geldiğimde video çekeceğiz ama çok videomuz olmadığı için bununla üzgünüm.
Kandırıyor mu?
Arkadaşlar farklı bir şey konuştuk. Şimdi arkadaşlar ee, çok kötü kusunuz.
T-Rex mamaya dönüşmüş, T-Rex mamaya.
Bak arkadaşlar. Çilek gözleri yok çilek. Bakın arkadaşlar göz yok. Göz yok. Gördüğünüz göz yok. Gözünü görüyorsunuz yok.
Ben göz takmıştım ona.
Ne oldu? Lan kemiği çıkıyor şunun. Kemiği birazcık çıkmıyor mu arkadaşlar? Ya, evet.
Çıkıyor.
Çıkıyor. Tak videoyu.
Bir kamerayı bir şey de, çevir bana, bir şey yapacağım. Arkadaşlar mama bizi yiyecek, sizi yemesin. Yağ katmayı unutmayın.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar.
Siz, siz, dur arkadaşlarıma bir şey diyeyim. Arkadaşlar size bir oyun döndüreceğim. Yuvarlak bir top var. Onda çok güzel bir, bir şeyler var.
Evet.
Hem de bölümleri değişince çok bölüm oluyor.
Evet, o o o oyunu da arkadaşlar size videosunu çekeceğiz. Ama yarın çekeceğiz. Değil mi?
Senin mi telefondan?
Ee, yarın çekeceğiz o videoyu.
Seni herkes delince mi?
Evet, yarın çekeriz belki.
Ama o zaman annenin telefonunu getir.
Arkadaşlar tamam. Aa, annemin telefonunu getireceğim. Arkadaşlar bu arada e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir şey değil.
Ben bir şey buldum yerde. Arkadaşlar bir şey buldum. <laughs> Bir yerde bir tane bir iksir buldum. Direkt bunu içmiş. Gözleri kapanmış, mumaya dönüşmüş.
Arkadaşlar çile bir şey
Kaç, kaç, kaç.
Tamam. Abi. Arkadaşlar siz de gördünüz. Tarık videoyu burada kapattım.